İkinci gece. WrestleMania ikinci gece. Ben birinciyi çektim. Ben birinci videoyu yaptım. İzlemediysen senin sorunun. Ben çektim. Aa, benden çıktı. Hiç beni ilgilendirmiyor. Umurumda değilsin bu arada. Birinci geceyi hala izlemediysen o birinci gece tahmin videosunu, efsane video, nasıl izlemiyorsun? Umurumda değilsin. Çık abonelikten çık. Ama eğer diyorsan ki özür dilerim ben hemen sonra izleyeceğim. Cansın. İkinci gecenin kardına hemen başlıyorum. Adamı ayar etmeyin, oturun dinleyin. Liv Morgan ve Raquel Rodriguez, Bayley ve Lyra Valkyria'ya karşı maça çıkacakmış. Bu Lyra Valkyria dediğimiz arkadaş galiba e, Women's Intercontinental Champion'ımız bizim. <laughs> Ne kadar çok İngilizce kelime. Ve bunlar kadın takım kemeri için maça çıkıyorlar. İmkansız bunu Bayley ve Lyra Valkyria'nın kazanması. Bu maç tamamen Liv Morgan e, WrestleMania'da maça çıksın sözleşmesinde yazıyor çünkü maçı. E, hak ediyor bu arada, orası ayrı ama W W E bilmez bunu kullanmayı. E, cahildir onlar. Women's Tag Team kemerini asla Intercontinental'da aynı kadına vermezler. Çünkü zaten bu kadını ben kullandıklarını görmedim. Biraz duralım. Çok fazla hızlı konuştum. Liv Morgan'la Raku bu maçı kazanacak. Çok fazla konuşmaya gerek yok. Ben bunu izlemem. Ben bunu izlemem. Kimse kusura bakmasın. A J Styles, Logan Paul, bak güzel bir maç. Güzel bir maç. Bu izlemesi keyifli olacak bunu. Bu çünkü Logan Paul demek YouTube demek. Logan Paul demek izlenme demek. Logan Paul demek WrestleMania'da bir celebrate e, anı demek. Celebration demek yani. Logan Paul demek. Bir celebrity gelecek demek. Celebrate, celebration, celebrity. Tüm celebrity kelimeleri kullanıyorum bugün farkındaysanız. Bir de sonuna ation gelince çok güzel bir İngilizce kelime oluyor. Celebration, kutlama. A J Styles, Logan Paul. Bakın. Ee, Speed, mister Beast, Enes Batur, Orkun Işıtmak, Ümidi hepsi gelebilir. Çünkü Logan Paul var. Çünkü YouTube ortada. Ee, ve A J Styles bildiğim kadarıyla düz dünyacı bir insan. İki, bir yeni nesil bir eski nesil. Kapışacaklar. Çok güzel maç olacak. Bunu izlerken feci keyif alacağız. Umarım sakatlık başımıza çıkmaz. Öyle sakatlık falan çıkmaz. Çok güzel maç olacağına inanıyorum. Oturun izleyin. Ee, Logan kazanacak. A J Styles yatacak. Kendi yatmak istedi ama. Onu söyleyeyim. Konuştuk A J ile. Ee, şey bize geleceklerdi onlar da unuttum ben Manya olduğunu. Bir salak gibi bir, bir şey çağırıyorum. Buraya çağırıyorum yemeğe. Dedi ki maçım var dedi. Aa dedim unuttum. Ne olacak dedim peki maç? Ben dedi yatmak istedim dedi ya. Logan'ı çok seviyor bu arada. Ee, o yüzden biraz da. Yani Logan Paul'un kariyerinde bir WrestleMania beni yenmiş olsun dedi. Benden zaten geçti dedi. Ben kaç defa daha kazanacağım dedi. Haklısın dedim bu arada. Adam kaç senedir sonuçta on yıldır W W E'de, otuz yıldır güreşin içinde. Benden geçti artık dedi. Logan'ım kazansın dedi. Eyvallah dedim. Selam söyle dedim. Öptük kapaştık. Kapaştık.
Kapaştık ne lan? Bak ne diyecektim ben? Kapattık diyecektim. <laughs> Tamam. Ee, öyle. Ee, Logan kazanır. Fatal four-way match for the W W E Intercontinental Championship. Ee, Bron Breakker, Penta, Finn Balor ve Dominic Mysterio'ymuş üyelerimiz, bu maçın üyeleri. Bildiğim kadarıyla şampiyon hala Bron Breakker. Değişmediyse. Ee, efsane spear atıyor bu arada. Bu adamın spearlarını konuşmayacak mıyız? Spear adam adam kendi direkt doğrudan spear. Merhaba ben Spear diye giriyor bir ortama. Ee, bu maçı Penta ya da Dominic Mysterio kazanacak. Bana sorarsan oran matematik tayfa izle. Yüzde kırk Dominic Mysterio, yüzde on Finn Balor. Nasıl dağıtayım diğerlerine? Yüzde yirmi Bron Breakker, yüzde otuz da Penta. Bana kalırsa böyle bu oranlar. Ee, herkes kazanabilir. Bu maç on kere yapılsa bir kere Finn Balor kazanır. Oradan hesap edin. Çok güzel maç. Çok güzel maç. İzle. Ladder yap be baba. Şu maça iki tane daha adam eklesen ladder yapacaktır şunu. Özlemedik mi? Bu maçı açılışa koyacaklar. Haberiniz olsun. Açılış maçı tam. WrestleMania gündüz. Gündüz bir hayal et. Gündüz hayal edince Penta kazanıyor. Gece hayal edince Dominic kazanıyor. Öyle bir maç. Ee, şey tahmin bu. Gün, günün tahmini. Yani açın WrestleMania ikinci geceyi. Sabah yapılıyorsa maç Penta kazanıyor. Akşam yapılıyorsa Dominic kazanıyor. Damian Priest, Drew McIntyre, Sin City Street Fight. Sin City neresi arkadaşlar? Sin City'nin neresi olduğunu bilenler acilen yorumlara yazsın. Şu an bakıyorum yorumlar. Kimse yazmamış. Hemen yazın. Ee, Sin City Street Fight. Dominic, Damian Priest, Drew McIntyre. WrestleMania deyince bu yılda işinin namusunu kurtaran maç bu. WrestleMania'yı bunlar taşıdı. Hik-, e, hype'lama konusunda. Güzeldi. Güzel yaptılar. Damian Priest, Drew McIntyre. Aferin onlara. Ee, beğendim. Ya güzel e, işlediler feudlarını. Hele bir de şunu güzel bir maçla taçlandırdım mı oldu bitti maşallah. Nazar değmez inşallah. Maçı kazanacak kişiyi bana sorarsanız Drew McIntyre. Ama bana desen ki sabah uy- uyumuşum Allah korusun. Ee, uyandım Damian Priest kazandı. Eyvallah derim, maç güzel olsun. Sin City Street Fight. Kan, kan olacak bu maçta. Kan. Altın kapılarımız kan olacak. Ee, Iyo Sky, Bianca Belair, Rhea Ripley. Triple Threat Match for the Women's World Championship. Yani Kadınlar Dünya Kemeri için bir üçlü tehdit maçı.
Ee, Iyo Sky şampiyon olarak gidiyor. İki sene üst üste. Ve şampiyon olarak dönemiyor. İnşallah iki sene üst üste. Güvenli liman. Bianca Belair. Güvenli limana sığınacaklar. W W E kadın kemerini taşısın diye kırmızı düğmeye bastı. Bianca Belair'i getirtti ve Bianca Belair'a elleriyle kemeri verecek. Bianca Belair'den yine bir kahraman yaratmaya çalışacaklar. Bu sefer olmayacak. Ee, güvenli limana yanaştıracaklar gemiyi. Sonrasında şöyle bir hamle bekliyorum. Bir şeyi bekliyor onlar. Birini bekliyorlar. Ya bir kadın güreşçinin gelmesini bekliyorlar, ya sakatlıktan dönmesini bekliyorlar, ya pişmesini bekliyorlar. Bir şey yapacaklar ve bunu Bianca Belair'dan kemeri aldırarak yapacaklar. Onu bekletiyor. Farkındayım. O yüzden bakacağım ne olacak. Evet, kaydım devam ediyor. Bakacağım ne olacak demişim en son mikrofona doğru. Ee, bakacağım gerçekten ne olacak. Ne oluyor lan? Allah Allah. Bir oturamadım bugün farkındaysanız. Bir e, o popocuğum bir yere yerleşemedi. Tam böyle kameranın karşısına geçmek istiyorum. O da oluyor mu bilmiyorum. Biraz böyle arızalarım var. Bana bir reji lazım. Evet, reji arıyorum. Bedavaya çalışacak. Her gün evime gelip gidecek. Böyle bir reji arayışındayım. Varsa eğer gelebilir. Şimdi sevgili dostlar, son maçımız main event. Yani Cody Rhodes John Cena maçı. Ey Cody'ciler! What do you wanna talk about? Ne hakkında konuşmak istiyorsunuz Cody'ciler? Sen Cena hakkında konuşalım mı biraz? John Cena hakkında konuşalım mı? Ne dersiniz? Ee, öldüreceğiz sizi. Eze eze. Bastıra bastıra. Şöyle ensesine patamadan vura vura böyle. Cody Rhodes. Oğlum. Böyle yapacağız size. Yemin ederim öyle bir keyif alacağım ki o gün. O gün öyle bir keyif alacağım ki o Allah'ım bak duamı biliyor. Yaradan biliyor. Kazanacağız. Kazanacağız. Kazanmamamız imkansız. Cody Rhodes bitti. Cody Rhodes çöktü. Cody yıkıldı. Ve şimdi ya Cody şöyle Osmanlı'nın şey zamanı. Hani böyle bir yıkıldı ama resmiyette sona ermedi diye bir iki yılı var ya. Cody şu an o iki yılını bir gün olarak yaşıyor. Cody öldün. Bittin Cody. John Cena geldi. Kıçını tekmeledi geçti. Bu kadar.
Cody'ciler, basın dislike'a. Umurumda değilsiniz. Şampiyon olduktan sonra zaten bir daha bu kanalda uğramayacaksınız. Yüzünüzde e, görmeyeceğim bir daha. Her Cody Rhodes'a sövdüğümde dislike oranım bir anda yükseliyor. Yani like oranım doksan altı yüz iken bir anda seksenlere düşüyor. Niye ben Cody Rhodes'a sallıyorum? Sallıyorum Cody Rhodes'a. Hadi bakalım. Sallıyorum Cody Rhodes'a. Sevmiyorum ben Cody Rhodes'u. Sen de beni sevmiyorsun. Bas bakayım dislike'a, ne oluyor? Basabilirsin. Hiç önemli değil benim için. John Cena yendikten sonra görüşürüz. Tahminlerim bu kadardı. <laughs> Abone olup like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.